Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fit kalabileceğiniz çok sağlıklı, besin değeri yüksek bir kahvaltı tabağı hazırladım. Gün boyu sizi tok tutacak ve gerçekten açlık hissinizi bastıracak, şeker ihtiyacınızı bastıracak bu tabak inanılmaz faydalı ve mutlaka en azından bir on gün kadar bu tabağı e, bu şekilde hazırlayıp yediğiniz zaman arkadaşlar gerçekten ciddi anlamda kilo verdiğinizi fark edeceksiniz. Daha dinç olacaksınız ve artık e, sürekli bu şekilde sağlıklı tabaklarla kahvaltı etmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi içerisinde neler var? Şöyle bir adet domatesimi dilimledim ve üzerine chia tohumu koydum arkadaşlar. Chia tohumu çok faydalı. Ben bununla ilgili maske de yaptım diğer kanalımda. Sizlere altta linkini vereceğim. Gerçekten hem maske, cilt maskesi olarak hem de e, diyette inanılmaz fayda sağlıyor bizlere. Şöyle bir adet galeta var. Bunu da ekmek ihtiyacım bastırsın diye koydum. Normalde koymasam da olurdu ama e, açlığıma dayanamıyorum arkadaşlar. Açlığıma dayanamadığım için de en azından böyle bastırsın diye bir tane koymak durumunda kaldım. Şöyle salatalık. Salatalığı istediğiniz kadar koyabilirsiniz arkadaşlar. Onda bir sınır yok. Peynir. Peynir normalde aslında hiç konmasa da oluyor ya da tuzsuz peynir de konabiliyor. Ama ben yine de hani diyetimin ilk başlarında olduğum için koymayı tercih ediyorum. Çok minik. Şöyle cevizim var. Ceviziniz bir adet cevizi parçalayabilirsiniz. Hani maksimum iki adet olsun. Çünkü cevizin de besin değeri yüksek olduğu için yine e, gün içerisindeki kalori ihtiyacınızı karşılayacaktır. Şöyle beş adet zeytinim var. iki tanesi yeşil zeytin. E, bol suyla yıkayın arkadaşlar. Tuzsuz olsun. Bir adet yumurtam var. Haşlanmış yumurtayı tercih ediyorum. Daha sağlıklı. Biberlerim var şöyle. Kuru kayısım var arkadaşlar. Kuru kayısı da bağırsaklarınızı çalıştırıyor. Sindiriminizi düzenliyor. Bir de bunun yanında yeşil çay kullanıyorum arkadaşlar her sabah. Şöyle Doğadan'ın açay ananaslı yeşil çayı çıkmış. Çok beğendim gerçekten. Şekersiz olarak bu çayı içiyorum. E, mutlaka uyandığım zaman da bir adet Türk kahvesi içiyorum. Onun dışında bir bardak su içiyorum. Ondan sonra kahvaltımı ediyorum. Hemen kahvaltımı etmiyorum arkadaşlar. Benim önerilerim bunlar. Sormak istediğiniz sorular olursa mutlaka yazın. Daha öncesinden bu şekilde tabaklar hazırlayarak çok güzel kilolar verdim. E, düğünüm öncesinde yaklaşık on kilo kadar üç ay içerisinde verdim arkadaşlar. Hani üç ay içerisinde on kilo çok az gibi görünebilir. Normalde daha fazla da verebilirsiniz ama ben sağlıklı vermek istedim. Kalıcı olsun istedim ve şu anda hala daha o kilolarım yok arkadaşlar. Yani geri gelmedi. Bu yüzden normalde siz bu şekilde yaparak ve akşam da yediğinize dikkat ederek ayda on beş kiloya kadar verebilirsiniz. Ama dediğim gibi sağlıklı olması için üç ayda on kilo verdim arkadaşlar.
Bugünlük benden bu kadar. Hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.